Merhaba değerli izleyenler, yeni bir İslam ve İnsan programıyla sizlerle birlikteyiz. Eski Diyanet İşleri Başkanı Sayın Mehmet Nuri Yılmaz hocamız bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Önceki programımızda İslamiyet'te hayır demiştik, iyilikten bahsetmiştik. Bunlar hep kişisel yaptığımız şeylerdi hocam. Bir de kurumlardan bugün de bahsedelim istiyorum. Hayır kurumları, vakıflar. Vakıf sözcüğü ne demektir? İslamiyet'te ne anlam ifade eder?
Evet. Vakıf hapsetmek anlamına gelir sözlükte. Yani durmak, hapsetmek. Ne demektir? Yani neyi hapsedeceksiniz? Kendi malını, mülkünü Allah rızası için amme hizmetine vermek. Ona hapsetmek. Buna ne diyoruz? İşte vakıf diyoruz. Yani insanın sahip olduğu evdir, arsadır, akar. İşte bunları ne yapıyor? Kendi mülkünden çıkarıyor, ammenin hizmetine veriyor. Buna ne diyoruz? İşte vakıf diyoruz. Abi bunun içinde vakfı yazma, yani vakfiyeler yazılırdı. Ama bu yazma kafi değil, bir de şahitler zorunda vakfetmesi lazım. Yani hem yazdı diyelim, hem de şahitler tutacak. İşte ben bu arazimi, bu evimi şu hizmet için vakfediyorum.
Yazılı bir beyan da şart.
Evet, mülkümden çıkarıyorum. Kendi mülkümden, tasarrufumdan çıkarıyorum.
Evet. Hı hı.
Bu artık benim değil, umumun hizmetine verilecektir.
Hı hı. Hocam vakfedilen şey bir mal mı olmalıdır?
Buna vakıf diyoruz.
Yani bir parasal bir şey de olabilir mi? Yoksa sadece bir arazi, bir bina, aklımıza ilk gelen onlar ama hani bunu mu kastediyor yoksa başka bir şeyler de olabilir mi?
Yani aslında vakıf dediğin bir akardır. Yani arsadır, arazidir, binadır.
Bir de nakit paraların vakfı caiz mi değil mi? Bu hususta şey vardır, farklı görüşler var. Tartışma konusudur.
Hı hı.
İmam Ebu Yusuf'a göre bu nakit paraların vakfı da olabilir. Yani parasını da vakfedebilir bir kuruma.
Hı hı. Belli bir amaç için kullanılması üzere.
Kullanılması şartıyla.
Evet.
Fakat diğer mezhep imamları buna karşı çıkmışlar. Hayır, yani bir mülk olması lazım diyorlar. Nakit paralar mülk değildir.
Hı hı.
İcabında o paralar tedavülden de kalkabilir.
Evet.
Ve onun için onu caiz görmeyenler var ama Ebu Suud Efendi de Kanuni dönemi Şeyhülislam'ı da bu konuda fetva vermiş. Yani nakit paraların da şeyi caizdir. Vakfedilmesi caizdir.
Hı hı.
Şeyhülislam Ebu Suud Efendi bir fetva vermiştir. Bu paralardan hani nakitlerinde vakfedilebileceği yolunda. Nasıl olur? Bu bir amaç için kullanılmak şartıyla vakfedilmiş, vakfedebilir diyorlar.
Hı hı. Yani bir görüşte bunu kabul ediyor aslında.
Evet, yani parasını veriyor, diyor ki şu hizmetler için bu para gelirinden çalıştırılsın bu.
Hı hı.
Nedir? O parayla bir iş yapılır, ticaret yapılır. Onun geliri şu hizmetlere sarf edilsin.
Hı hı.
Bu da caizdir demiştir.
Yani bu malla sonuçta bir mülk de alınabilir mesela. Öyle bir şey de olabilir. Yani öyle değil mi? Dolaylı yoldan aslında bir para kaldıysa belki bir vakit yok.
Yani işte
Hani onu da öldükten sonra bunu bir
onu o konuda işte orada da farklı görüşler var.
şey gibi.
Yani adam vakfetmiş arzusunun dışında yapabilir, o vakfı kullanabilir misin?
Hı hı. Yok, hayır, kullanamaz.
O da farklıdır. Onu biraz sonra o konuya geliriz.
Yok, hayır, şunu demek istedim. Bir para bıraktı diyelim ki şu amaç için kullanılsın dedi. O amaca yönelik bir mülk de alınabilir. Onu demek istedim. Yani dolayısıyla bir mülk olmuş oluyor.
İşte o şey, yani o adam onu şart koşmuş mu?
Olmuyor mu tam olarak?
Yani benim parayla, bu parayla mülk alın falan demem demişse, şart koşmuşsa zaten olur.
Tabii tabii, evet. Hı hı. Hı hı.
Koşmamışsa yani bu paramı ticarette çalıştırın, kazancından, karından şu hizmeti yerine getirin demişse öyle, onun şartı önemli.
Evet. Hı hı. Tabii nasıl bir şey için bırakıldı o ayrı. Tabii birçok amaç olabilir. Tabii tabii.
Vakfedenin şartı önemlidir.
Hı hı.
Ki onları anlatacağız.
Evet, vakıf olması için gerekli şartlar diyelim o zaman. Hani neyi kastediyoruz? Ne olunca vakıf olmuş oluyor?
Şimdi vakıf, mesela vatandaş herhangi bir vakfiyede bulunur ve o vakfiye ile ilgili de bir şart ileri sürer. Bu neydi? Yazılı olarak veriyordu. İşte şahitler huzurunda veriyordu. Mesela diyor ki şu dükkanımı ben vakfediyorum. Bunun gelirinden filan caminin imamına, müezzinine her ay şu kadar maaş verilecektir. Para verilecektir. Nedir? Bu şart yerine getirilecek.
Hı hı.
Çünkü eskiden imamlar falan böyle memur da değil, o zaman vakıflar böyle bir şart koşmuşlar. Ama o imam müezzin ölünce ne olur? Onun yerine gelenlere verir.
Tabii.
Yani şu imam müezzin dediği aslında yani şu camiye verin demektir. Şu camide hizmet edenlere verin demektir.
Hı hı.
Mesela işte maaşımın, dükkanımın gelirinden camiye yağ alın. O zaman elektrik falan yok.
Hı hı.
Neydi? Zeytinyağı ile zeytinyağı diyorlar. Ondan aydınlatılıyordu. İşte onu alın. Efendim işte tamiri için şu kadar, işte efendim böyle bir takım şartlar. Veyahut işte camide mukabele okunsun. Yani Kur'an-ı Kerim okunsun.
Evet.
İkindiden sonraları veyahut Ramazan-ı Şerif'te veya teravihten önce, teravihten önce böyle vakit belirtilen vakfiyeler de var.
Hı hı.
Ne yaparlar? İşte o camilerde bu mukabele okuyanlara para verilir. O vakfın, yani onu şart koşmuşsa o şart yerine getirilir.
Hı hı.
Mesela ben Vakıflar Genel Müdürlüğü arşivinde bir vakfiyeye şahit oldum. Adam yazmış, diyor ki Nasrullah Camii, Kastamonu'daki Nasrullah Camii'nde ön sabahtan Buhari Şerif okutan imama şu kadar.
Evet.
İkindiden sonra da Buhari Şerhi Kastalani okutan müezzine de şu kadar ben bu dükkanımın gelirinden verilsin.
Düşünebiliyor musunuz?
Hı hı.
Yani İmam Buhari hadis kaynaklarından büyük, yani en birinci hadis kaynağı.
Hı hı.
Ne diyorlar? Kur'an'dan sonra en sahih olan nedir? Buhari'dir. Buhari'yi okutacak, müezzin de şerhini okutacak. Yani o günkü ilmi seviyeye bakın.
Hı hı.
Bugün bunları yerine getirecek, bunu yapacak insanların sayısı bir elin beş parmağını geçmez.
Evet.
Onun için böyle bir vakfiye yapmış. Caminin yanında dükkanlar var. O dükkanların gelirinden böyle bir şey.
Hı hı.
Şimdi o imam müezzin vefat ederse onun yerine gelecek olanlar veya onu okuyabilecek, okutabilecek insanlar bulup getirmek lazım.
Gelecek. Hı. Evet. Kim varsa. Hı hı.
Şartı yerine gelsin diye. İşte böyle bir takım şartlar vardı. İşte fakirlere verilsin. Efendim miskinlere verilsin. Yani hiçbir geliri olmayanlara. Veyahut öğrencilere, hani şimdi burs veriliyor ya işte, öğrencilere şu kadar burs olarak verilsin.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar vakfedenin şartı neyse o şart yerine getirilecek.
Hı hı.
Ve yazar onun şart şeyinde, vakfiyelerin sonunda der ki bunları kimsenin değiştirmeye yetkisi yoktur.
Hı hı.
Efendim hatta bazıları değiştirenlere Allah, melekler, insanlar lanet etsin diye de böyle bir ağır kelime ile, beddua ile sonuçlandırır vakfiyesini.
Evet. Bir de hocam şöyle bir durum var. Başta konuştuk mülk veya bir arazi anlatıyor diye. Örneğin kendisi hayattayken bir cami yaptırıyor veya işte bir okul. Bu da işte öğrenciler orada okuyor veya işte bir yurt vesaire gibi. Bu kapsamda o da yani öldükten sonra devam edecek. Çünkü onu yaptırıyor ve hayattayken de devlete bağışlıyor bu anlamda.
Evet, evet.
Bunlar da aynı yani kapsamda oluyor mudur?
Tabii tabii yani
Yani mesela bir yerin gelirini bağışlamak yerine bu şekilde yaptırılanlar, yani tamamıyla arsası ve şeyi işte camisi, binası.
kendisi yaptırıyor.
Hı hı.
Zaten evet onu anlatacaktım. Şimdi bizim medeniyet vakıf medeniyetidir. Yani bakın işte Selçuklulardan itibaren Osmanlılar. Önce padişahlar yapmaya başlamış. İşte camiler, o Selatin camiler.
Hı hı.
Camilerin yanında medreseler. Nedir medrese? Eğitim kurumudur.
Hı hı.
Efendim hamamlar, hanlar, Çeşmeler, sade padişahlar mı yaptırmış? Ondan sonra şehzadeler, işte padişah hatunları, bunlar hepsi yaptırmıştı. Sonra paşalar, işte Ali Paşa, bilmem Esat Paşa değil mi? Camileri hepsi bugün yaşıyor bunlar, duruyor. Bunlar yani hem şey yaptırmışlar, camileri yaptırmışlar. Camilerin yanında bir külliye diyoruz işte, medreseler yaptırmışlar, hamam yaptırmış. Yani hem eğitim kurumu yapılmış. İşte bunlara ayrıca bir de dükkanlar vakfedilmiş. Şimdi bunların hepsi güzel de medresede hoca var. Hocanın maişetini kim temin edecek? Öğrencilere kim yardım edecek? Mesela bunlar için de vakfiyeler kurmuşlar. Mesela Süleymaniye'nin Mohaç'ta şeyi var, vakfiyesi var. Oranın bütün geliri Süleymaniye Camii'ne aittir demiş. Süleymaniye Camii'nin de yanında şeyler var. O zaman medreseler var, yani eğitim kurumları var. İşte Fatih Camii'nin yanında külliyeler var. Sahn-ı Saman diyoruz. Orada çok Molla Hüsrev gibi, Gürani gibi insanlar hocalık yapmışlar. İşte bunların şeyleri, yani yemeleri, içmeleri de o vakfın gelirlerinden harcanıyordu, elde ediliyordu. Böyle yetişiyordular insanlar. Şimdi mesela Darul Hadisler vardı. Hadis öğrenmek için yer yapmış, bina yapmış. Orada hoca sadece hadis dersi verecek. Bir hani medreseler var işte her türlü ders okutuluyor. Bir de özel olarak sırf hadis okutulması için yer yapmış. Mesela İstanbul'da var, Süleymaniye'de Darul Hadis vardır. Oraya da vakfetmiş işte burada hadis dersi okutulacak. Okuyanların, okutulanların efendim maaşları şuradan verilecek. Şu yaptığım dükkanlar neyse işte akarlar buradan verilecek. Ama mutlaka orada hadis dersi verilecek. Mesela Darul Kurra yapmışlar. Orada da Kur'an okuma Yani Kur'an kursu gibi. Ama bu Kur'an kursundan farklı olarak kıraat dersleri.
Hı hı.
İşte 7 kıraat, aşere, takrib, 10 kıraat böyle çeşitleri var. Orada da kurra hocalar ders verecek. Ve oranın gelirinden de işte dükkanlardan da oranın giderleri karşılanacak.
Giderleri karşılanıyor. Hı hı.
Böyle güzel şeyler icat yapmışlar.
Hı hı.
Çeşmeler yapmışlar mesela. O çeşmelerin üzerinde de güzel yazılar da vardır.
Evet. Hı hı.
Hani sudan biz her şeye hayat verdik ayeti.
Evet, o da çok önemli.
İşte kiminde manzum yani şeyler var. Şiirler, beyitler var. İşte bak şu çeşmeye, su içmeye tası yok. Yıkma insan kalbini, yapacak ustası yok.
Hı hı.
Mesela bir şeyde ben rastlamıştım. Böyle bir güzel söz yazmışlar. Çeşmeler. <clears throat> İşte barınaklar yapmışlar. Mesela yollarda barınakta sığınak yerleri vardır. Barınak diyorlar onlara.
Hı hı.
Yolcular gece oralarda kalıyorlar, istirahat ediyorlar.
Hı hı.
Bunlar da yapılan vakfiyelerden bir çeşididir.
Pek çok çeşitli var, evet. Hocam ilk vakıf olarak nitelendirebileceğimiz ona da değinelim istiyorum.
İşte
Hangisidir ilk vakıf olarak?
mesela kuş evleri yapmışlar.
Kimin zaman? Hı hı.
Onlar için vakfiyeler yapmışlar. Çok gerçekten bir vakıf medeniyetidir.
Hı hı. Ya aslında hayvanlar oldu, hayvanlar için yapılan, onlar da ihtiyaç sahibi, Allah'ın yarattığı canlılar.
Bizim vakıf. Evet, tabii.
Onların da mutlaka ki yardıma muhtaç, onların da barınabilecekleri yerler, bunlar da mutlaka ki sayılır.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Evet. İşte bunlar hep paylaşma, insanlara hizmet için yapılan güzel müesseselerdir.
Hı hı. Hocam ilk vakıfı söyleyecektik kimin zamanında?
İlk vakıf mesela Hazreti Peygamber'e kadar gider ilk vakıf.
Hı hı.
İşte Hazreti Ömer'in yaptığı vakıf var. Mesela Hayber arazisinde kendine düşen hisseyi umumun hizmetine vakfetmiş.
Evet.
Kendi almamış, şeye tahsis etmiştir.
Hı hı.
Hazreti Peygamberimiz zamanında bahçesini böyle umumun hizmetine, amme hizmetine efendim, vakfedenler vardır. Hazreti Osman döneminde var, Hazreti Ebubekir döneminde. Ve ondan sonra vakıflar gelişmiştir.
Hı hı.
İyi müesseselerdir vakıflar. <clears throat> Mesela bunun yanı sıra tekkeler yapılmış, zaviyeler yapılmış. Ama bunlar doğru mudur, değil midir? Bu konuda da farklı görüşler var. Yani bir eğitim kurumları için yapılan vakıflar var.
Hı hı.
İşte okullar yapılmıştır. Ve Dükkanlar oraya vakfedilmiştir. Onun geliriyle insanlar eğitim görmüşler. Bu tamam. Bunda kimsenin şeyi yok. Hazreti Peygamber'in döneminde de Ashab-ı Suffa vardı. Bunlar fakir insanlar, yoksul. Bu, orada ayrılan bir yerde, mescidin dışında ayrılan bir yerde oturur, ilim tahsil ederlerdi. Hazreti Peygamber'den duydukları hadisleri ezberlerdiler. Başkalarına naklederdiler. Ki Ebu Hureyre de bunlardan birisidir. Bunlara da yardım edilirdi. Yani bunlar çalışmazdı. Ama ilim tahsil ediyorlardı. Ne diyordu Ebu Hureyre? Herkes ticaret yapıp para kazanırken biz boğaz tokluğuna sofada bize tahsis edilen o yerde ilim tahsil ediyorduk. Sonradan tekkeler yapıldı. Bir tekkelerde de yine vakfiyeler oluşturuldu. İmam-ı Gazali bunun caiz olduğunu söyledi. Fakat şöyle bir şartlar ortaya attı. Dedi ki tekkelerdeki insanlar salih kişiler olacak. Yani düzgün insanlar.
Hı hı. İşinin ehli gerçekten konusunda bilir kişi.
Salih yok yani ilahi emirleri yerine getiren güzel insanlar, iyi insanlar olacak.
Hı hı. Yerine getiren. Hı hı. İyi insanlar olacak.
İşte yoksul insanlar olacak, fakir olacak. Bir de onların kendilerine mahsus elbiseleri olacak. Yani o derviş elbiseleri işte giyinecekler.
Hı hı. Evet.
Başlarına sarıklar saracak vesaire. Bir de hep o tekkede yatıp kalkacaklar. Devamlı orada bulunacaklar. Bu şartla tekkelere de vakıf, vasiyet edilebilir. Yani bazı gelirler oraya da sarf edilebilir.
Hı hı.
Eğer şart koşmuşsa şey. Ama buna şimdi ulemadan karşı çıkanlar olmuştur. Bu ne demektir? Bu insanları tembelliğe alıştırmaktır.
Hı hı.
Tekkede bir de çalışmama şartı getirmiş İmam-ı Gazali.
Evet. Hı hı.
Çalışmayacak. Hiçbir iş görmeyecek. Orada oturacak. Ne yapacak orada? İşte zikir edecek, ibadet edecek.
Hı hı.
Vakfeden kişi malından, servetinden onları yedirip içirecek. Bu tembelliğe alıştırmaktır.
Hı hı.
Onun için tekkelere yapılan vasiyeti Doğru kabul etmemişlerdir. Mesela bu Kemaleddin Ebu'l-Fadıl denilen bir zat, Mısırlı, 700'lü yıllarda, 700'lü yılların sonlarına doğru, Hicri 700 yılların sonlarına doğru yaşamış. O İmam-ı Gazali'yi bu konuda çok eleştirir.
Hı hı.
Ve tekkelerin halinden bahseder. Öyle ki diyor, önce tekkelerde yiyecek içecek bir şey olmazdı. Fakat sonradan işte yiyecek başladı işte bu vakfiyeler dolayısıyla. Ne yapıyorlar? Zikir yapıyorlar. Toplu halde ya sesli veyahut da gizli zikir yaptıktan sonra efendim yemek başlıyor.
Hı hı.
Hatta zikirden önce bir sofra kuruluyor. Yemek yedi, çeşit çeşit yemekler yenildikten sonra zikir yapılıyor. Zikirden sonra da bal şerbeti içilir, bilmem meyveler yenilir falan.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki insanlar da bu tekkeye artık gitmeye alışırlar. Karnını doyurmak için herkes gitmeye başladı.
Hı hı. Yani amacının dışında bir kullanım, evet.
Orası oldu, orada tembellerin yuvası haline geldi.
Hı hı. Bir de bir sarfiyat var, hani bir ziyan var yani orada aslında.
Evet, onun için bunlara da yapılan vakfiyeler doğru değildir diyor.
Hı hı.
Caiz değil. Ama eğitim kurumlarına adam yetiştiriyorsunuz, vakfedebilirsiniz.
Hı hı.
İşte camilere vakfedersiniz.
Evet.
Çünkü caminin yaşaması lazımdı. Nasıl ayakta duracak bu şekilde. Evet, bir de demek ki vakfedenin şartlarını yerine getirmek lazım.
Evet. Yani bırakan kişinin gerçekten hangi amaca yönelik olduğunu ve o amaca yönelik de devamında yerine getirilmesi.
Evet, o amacı yerine getireceksiniz. Evet, ne demiş? Mukabele okunsun, okunacak.
Hı hı.
İşte aydınlatma gelirleri buradan karşılanacak. Bunlar o gün hani mumdu falandı ama bugün elektrik. Onun elektrikle karşılayacak.
Hı hı.
Bütün bunları yerine getirilmezse günahkar olur insan.
Hı hı.
Bir de vakfı ortadan kaldırmak da caiz değildir. Yani adam bir yere bir cami yapmışsa siz onu yıkamazsınız.
Evet, muhakkak.
Veya bir dükkan yapmış, işte bunun geliri filan yere ait olsun demiş. Siz o dükkanı ortadan yok edemezsiniz. Satamazsınız da. Ama zorunlu hali varsa, diyelim yol geçecek oradan, mecburen o camiyi yıkacaksınız.
Hı hı. Zorunlu haller dışında, evet, vakfedildiği şekliyle.
Veya o dükkanı kaldıracak. O zaman onları yaparsınız ama aynısını başka yerde de yapmak şartıyla.
Hı hı. Başka bir yere yapmak gerek. Evet. Yine o öyle olsa bile yine de aslında yok edemiyoruz olan bir şeyi.
Ona da yok edemezsin.
Evet.
Veya bir yerde dükkanı var, gelir getirmiyor. Onu satarsınız, başka bir yerde dükkan açarsınız.
Hı hı.
Buna da
Bunlar yapılabilir ama yine aynı amaca yönelik olması şart.
aynı amaca yönelik. Buna da istibdali vakıf derler.
Evet hocam.
Şimdi Cumhuriyet döneminde de tabii vakıflara önem verilmiştir.
Hı hı.
Mesela Şeriye Evkaf Vekaleti vardı. Yani bir bakanlıktı vakıflar.
Hı hı.
Diyanet de vakıflar bakanlıktı. Sonra Şeriye Vekaleti Diyanet İşleri Başkanlığı oldu. Vakıflar da Vakıflar Genel Müdürlüğü oldu.
Hı hı.
Yani Genel Müdürlüğe, vakıflara da muhafaza edilmiş bir genel müdürlük şeklinde devam etmiştir.
Evet.
Ha, bugüne kadar geldi. Bugün vakıflara fazla önem veriliyor mu? Ben verildiği kanaatinde değilim.
Hı hı. Evet hocam.
Evet, yani <clears throat> bitti mi?
Son sözleri alalım, evet.
Ha. Ha, bir takım vakıflar da kurulur. Yeni yeni kurulan vakıflar var. Bu bizim İslam hukukundaki vakfın aynısı değil. Yani çoğu dernek mahiyetinde vakıflar kuruluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama onlar da tabii faydalı olanlar da var. Mesela hastane yapan vakıflar var.
Hı hı.
Onlara da bir şey demiyoruz. Şeyde de vardı işte Osmanlı döneminde de öyle umumun menfaati için hastaneler de yapılmıştır. Hatta müzikle tedavi merkezleri yapılmıştır. Onun için bunları da teşvik etmek lazım.
Evet hocam.
Evet.
Çok teşekkürler kıymetli bilgileriniz için. Değerli izleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Farklı bir programda tekrar karşınızda olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.